Çekim yasası. Çekim yasası ne diyor? Benzer benzeri çeker diyor. Şimdi farz edin ki sabah güne başladınız ve bir aksilik oldu. Şimdi ben eğer o aksilik benim bedenimde ve sistemime öfke olarak yansıdıysa tamamen bir mıknatıs gibisiniz. Diyorsunuz ki tüm öfkeler, tüm sorunlar gelin buradayım ve çekmeye devam ediyorsunuz. Şöyle halka halka titreşimler düşünün. Ben buradaki halkadaysam titreşim olarak, düşünce seviyesi olarak, enerji olarak adına ne derseniz deyin. Ben buradaki kişi ve olaylarla karşılaşmam olası değil. Buradaysam buradakiyle karşılaşmam. Dolayısıyla titreşimimi yükseltmekten, düşüncelerimle çalışmaktan onun için sorumluyum. Çünkü ben düşüncemi çalışırsam, titreşimimi yükseltirsem kaderimin en güzel halini yaşayacağım. Diyor ya size bir yol verildi. Seçim sizin. Seçim senin. Yola buradan da gidebilirim. Yola buradan da gidebilirim. Benim enerjim yüksekse kendim için en hayırlı olan yolu seçerim. Beni geliştirecek, bir adım ileriye götürecek, benim en yüksek ihtimalime hizmet eder. Ama ben düşük frekanstaysam, düşük titreşimdeysem o zaman ne yapacağım? Kendimi daha kötü bir durumun içine sokacağım. O yüzden düşüncelerimizden sorumluyuz.